Bugün biz okulların açılmasına birkaç gün kala Halkevleri Eğitim Hakkı Meclisi olarak Milli Eğitim Bakanlığı önüne yürüyeceğiz ve onlara şimdiden uyarımızı yapacağız. Dikkat edin, dikkat edin, bu sene bu çocuklarımızı size bir daha, bir daha, bir daha harcatmayacağız diyeceğiz. Eğitim haktır, AKP karanlıktır.
Eğitim haktır, AKP karanlıktır. Eşit, parasız, bilimsel, ana dilde eğitim. Eşit, parasız, bilimsel, ana dilde eğitim.
Eğitim haktır, satılamaz.
Eğitim haktır, satılamaz. Eğitim haktır, AKP karanlıktır.
Eğitim haktır, AKP sahtekardır.
25 10 25 18. Sayı kaç kişi?
Bizim can güvenliğimizi tehdit altında alsa
25-24 konuşuyor efendim. 50 kadar.
Biz buradan gitmeyeceğiz.
Anlaşıldı bu konuşanlara, özellikle konuşanlar bir test edin.
Biz yerleşebiliriz değil mi?
Anlaşıldı efendim.
Eğitim Hakkı Meclisi'nin bileşenleri geldi buraya. Öğretmenler burada, öğrenciler burada. Burada basın açıklaması, yani nasıl burada çevik durabiliyorsa biz de eğitim hakkı mücadelesinin bileşenleri olarak burada durup basın açıklamamızı gerçekleştirebiliriz diyoruz. Hepimiz görüyoruz. İnşaat alanı orası, oraya girmeyeceğiz zaten. Orayla bizim bir derdimiz yok.
Bakın şuradan inşaat alanı başlıyor.
biz şu alana gireceğiz diyoruz.
Bakın şurada bakın.
Beyefendi şu alan, şurası. Bakın şurası. Şu koridor.
Oraya sığmazsınız, orası koridor.
Şu koridor.
Koridor orası, orada basın
Geri açarsanız açın, biz de oraya sığabildiğimiz kadar sığalım lütfen. Zorlaştırmayın lütfen.
Zorlaştırmak değil. Siz şu an zorlaştırıyorsunuz. Siz zaten şu anda basın açıklamasını yapıyorsunuz.
Lütfen şeride doğru
Bir saniye, bir saniye.
Bakın zaten orada güvenlik şeridi var.
Tamam. Buyurun. Gelin arkadaşlar.
Şeridi var. Birazcık daha geri çekerseniz rahat rahat yapacağız.
Buyurun. Buyurun açıklamanıza başlayalım.
Eğitimi, geleceğimizi, çocuğumuzu, okulumuzu AKP'ye bırakmıyoruz.
Meydan okuyoruz. 4+4+4'ün ilk yılında her türlü kampanyaya rağmen İmam Hatip kontenjanlarını doldurmayı başaramayan Tayyip Erdoğan, bu eğitim öğretim yılında dindar ve kindar nesil hayalini hayata geçirmek için her türlü hileyi yapmaya hazır olduğunu bu kez temel eğitimden orta öğretime geçiş sistemiyle gösterdi. AKP'nin gerici, mezhepçi eğitim politikaları sonucu başta Aleviler olmak üzere farklı inançlardan çocuklarımız da İmam Hatiplere yerleştirildi. Hiç tercih yapmayan ancak Milli Eğitim Bakanlığı'nın yerleştirdiği 134 bin adayın 40 bini İmam Hatip Lisesi'ne yerleştirildi. Zorunlu ve zorunlu seçmeli din dersleri yetmezmiş gibi her okula İmam Hatip sınıf açmak, TEOG uygulaması ile Alevilerin, farklı inançlardan öğrencilerin zorunlu olarak İmam Hatiplere yerleştirilmesi mezhepçiliktir. Kamu kaynaklarının devlet okulları yerine özel okullara aktarılması, AKP'nin eğitimi paralılaştırmasının önemli adımlarından biridir.
Eğitim haktır, satılamaz. Eğitim haktır, satılamaz.
AKP saldırmaya devam ettikçe veliler, öğrenciler, öğretmenler, Haziran isyanı ile kurulan halk dayanışmaları, kent örgütleri mücadeleyi okul okul, mahalle mahalle sürdürmeye, eğitimdeki bu karanlığın karşısında umut olmaya, umudu büyütmeye devam edecekler. Önümüzdeki dönemde halkın Haziran isyanı ile açığa çıkan öfkesinin akacağı kanallardan biri de eğitim hakkı mücadelesi olacak. İmam Hatip yapılması engellenecek daha çok okul, eşit, parasız, laik, bilimsel eğitim hakkımız için verilecek daha çok mücadele var. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Daha önce de söylemiştik, Milli Eğitim Bakanlığı'na geldik. Buradan bir sürprizimiz, bir hediyemiz de olacak kendilerine diye. Bir buradan göstermek istedik AKP son dönemde özellikle yeni Türkiye'sinde nasıl bir eğitim sistemi kurmaya çalışıyor. Eğitimde nasıl bir yıkıma, tahribata neden oluyor. Bir de buradan gösterelim istedik. Eğitimin tüm kademeleri İmam Hatipleştirildi. Devlet okullarına değil, özel okullarına kaynak aktarıldı. Eğitimin içeriği gericileştirildi, din derslerinin sayısı arttırıldı.
Gerici, ırkçı, mezhepçi, paralı eğitim ile çocuklarımızın geleceğini çaldılar. Ve biz bugün buradan diyoruz ki bu yaptıklarınızdan, gericileştirme, ırkçılaştırma, mezhepçilik tartışmalarınızdan, eğitimi bu şekilde yapılandırmanızdan eğitim sistemi çıkmaz. Olsa olsa çöp çıkar, olsa olsa bundan çöplük olur. Eğitim sistemi olmaz. Ve biz Halkevleri Eğitim Hakkı Meclisi olarak sizin çocuklarımızın, geleceğimizin, bizim geleceğimizin geleceğini çalmanıza izin vermeyeceğiz. Mücadeleye devam edeceğiz. Şimdi hep birlikte bu hediyemizi Milli Eğitim Bakanlığı'na götüreceğiz arkadaşlar.
Bırakmıyoruz. Bakanlıktan temsilci geldi buna.
Tamam bekleyin abi. Bir saniye bekleyin. Bekleyin bir saniye.
Bekliyoruz zaten.
Bekleyin bir saniye.
Hayır, biz teslim edeceğiz.
Zaten raporlarınızı da getirdiğiniz zaman
teslim edeceğiz. Bakanlıktan yetkili birine teslim ediyoruz. Özel kalemi mi geliyor? Bakanlığın kendisi mi geliyor? Evrak kayda girecek bugün.
Tamam buyurun içeride verin.
Şey gelsin.
Tamam ayağınıza kimse gelmez.
Bekleyin.
Girsin versin.
Tamam. Burada arkadaşlar şuraya almayın. Şey, almayın kimseyi.
Tamam dilekçe.
Arkadaşlar tamam.
Geçin arkadaşlar şuraya kimseyi almayın. Almayın kimseyi. Bizim arkadaşlar da kim var?
AKP'nin eğitim alanında yaratmış olduğu yıkım ve tahribatı burada hep birlikte bir poşetin, bir çöpün içine attık ve Milli Eğitim Bakanlığı'ndan yetkililere, temsilcilere götürdük, verdik. Ne olduğunu anlayamadılar başta, sonra polis memurlarına şöyle bir ifadede bulundular. Poşetin içine baktınız mı? Bomba mı var burada? Nasıl giriyor buraya bunlar diye.
Var bence.
Biz de onlara buradan diyoruz ki eğitim alanındaki en büyük bomba sizsiniz. Biz de sizin karşınızda mücadele etmeye devam edeceğiz. Burada Da eğitimi gericileştirenlere, paralaştıranların polis memurluğunu yapmayın, uyarıyoruz sizi buradan da. Sizin de çocuklarınız var. Bir dahaki bakanlık önüne gelişimizde bu tabloyla karşılaştığımızda siz de başka bir tabloyla karşılaşacağınızı bilin.